Herkese merhaba arkadaşlar. Football Manager iki bin yirmi Samsunspor kariyerine devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki artık birinci lige çıktık ve burada, e, farklı hedeflerle devam edeceğiz. Öncelikle, e, ilk hedefimiz birinci ligi birinci bitirmek, şampiyon bitirmek ya da en kötü, e, ilk üçün içerisinde olabilmek olacak. E, ve Türkiye Kupası'nda yine, e, kendimizi nereye kadar atabilirsek oraya kadar götürmek istiyoruz. Yani final de olabilir bu, yarı final de olabilir ama yine Türkiye Kupası'nda ismimizden bahsetmek istiyoruz, bahsettirmek istiyoruz. Ee, oyuncular aldım ve yetenekli oyuncular almaya çalışıyorum. Yetenekli oyuncularla devam etme, etmek için ve aynı zamanda o oyunculardan para kazanabilmek için. E, çünkü Süper Lig'e çıktığımızda çok ihtiyacımız olacak, e, transfer bütçesinde biliyorsunuz ki. E, ve, e, Samsunspor'u, e, gidebildiği yere kadar, e, götürmek istiyorum. Avrupa kupalarına götürmek istiyorum. Avrupa kupalarında ya Avrupa Kupası'nda ya Şampiyonlar Ligi'nde, e, bir yarı final, bir final, belki de bir kupa kazandırana kadar devam etmek istiyorum Samsunspor'la. E, tabii ki bu devam etmek isteğim de sizlerin izlemesiyle, beğenmesiyle olacak tabii ki. E, izlenmeler düşerse, e, ben de Samsunspor kariyerini, e, sonlandırmak zorunda kalırım arkadaşlar. O yüzden, e, lütfen, e, sizler de eğer beğenirseniz beğenmeye ve izlemeye devam edin ki ben de Samsunspor kariyerini, e, gidebildiği yere kadar devam ettireyim. E, şimdi taktikte herhangi bir değişiklik olmadı. Aynı taktikle devam ediyoruz. E, Fixture'de hemen şöyle bakalım. E, ilk yarıyı oynadım tabii ki. İlk yarı, ikinci yarı diye gidiyoruz biliyorsunuz ki bölümlerde. E, hazırlık maçı yaptık. E, dört tane hazırlık maçı yaptık. Alanya Spor, Göztepe, Eskişehir Spor ve Çubuklu Spor Futbol'la, e, maçlar yaptık. Hazırlık maçları yaptık. Yeni gelen arkadaşlarımızı da takıma alıştırabilmek için ve takım daha çok taktiğe alışması için. Hazırlık maçlarından sonra, e, şöyle gelelim. Adana Demirspor'la ilk maçı yaptık. Birinci ligdeki ilk maçımız Adana Demirspor'laydı. Kendi evimizle ve bir sıfır maçı kaybettik. Kendi evimizde kaybettik ve birinci lige de maç kaybederek başladık. İkinci maçımız Kırşehir Belediyesi ileydi. Ee, Kasas ve Entlovu diye okunuyor sanırım. Ee, ikisinin golüyle iki bir maçı kazandık. İkinci maçta galibiyeti almış olduk arkadaşlar. Hemen diğer maç Osmanlı Spor Futbol Kulübü ileydi. Çok zorlu bir maç geçti gerçekten. Erdem Çetinkaya iki tane gol attı. Mert, Mertan Öztürk de bir gol attı bize Osmanlı Spor'da ve biz de Osmanlı Spor'a Bahattin Köse ve Endlovu'yla iki gol atarak maçı üç iki kaybettik. Osmanlı Spor maçını. Gaziantep Spor Futbol Kulübü ile maç yaptık kendi evimizde. iki bir yendik. Gökhan Alsan ve Kasas'ın e, golleriyle maçı iki bir yendik. Altınordu'yla maç yaptık deplasmanda üç bir yendik. Hakan Ünal, Burak Çalık, Burak Çalık'ın golleriyle üç bir maçı yendik. Türkiye Kupası üçüncü tur maçında Gaziantep Spor'la eşleştik. Kendi evimizde yedi sıfır yendik maçı. E, golleri atanları sayamayacağım. Çok uzun gördüğünüz gibi. Daha sonra yine birinci lige döndük. İstanbulspor'la kendi evimizde yaptık. dört bir maçı kazandık. E, Duhan Aksu kendi kalesine attı. Bahattin Köse üç gol attı, hat-trick yaptı ve dört bir maçı yendik. Balıkesir Spor'la deplasmanda maç yaptık. Maç sıfır sıfır berabere gitti. Çok zorlu bir maç oldu, e, bizim için. Akhisarspor'u kendi evimizde üç sıfır yendik. Bahattin Köse, Hakan Ünal, Muhammed Beşir'in golleriyle üç sıfır Akhisarspor'u yendik. Daha sonra Sakaryaspor'la deplasmanda maç yaptık ve Sakaryaspor'u üç bir yendik. Koçer, Burak Çalık ve Endolovu'yla e, golleriyle üç bir Sakaryaspor'u yendik. Daha sonra Sakaryaspor'la Türkiye Kupası dördüncü tur maçı yaptık. Çok zorlu bir maç geçti. E, doksan dakika iki iki berabere bitti ve penaltılarda Sakaryaspor'u eleyebildik. Adanaspor'la kendi evimizde birinci ligde maç yaptık. iki sıfır yendik. Hakan Ünal ve Koçer'in golleriyle iki sıfır Adanaspor'u yendik. Ankara Gücü'yle deplasmanda maç yaptık. Ankara Gücü'nü dört bir yendik. Gökhan Alsan iki gol attı. Hakan Ünal, Muhammed Beşir'in golleriyle dört bir Ankara Gücü'nü yendik. Boluspor'la kendi evimizde maç yaptık. üç sıfır yendik. Muhammed Beşir'in iki golü, Burak Çalık'ın bir golüyle e, Boluspor'u da üç sıfır yenmiş olduk. Daha sonra Konyaspor'la maçımız vardı deplasmanda. Konyaspor, e, Konyaspor dört sıfır yendik. Bahattin Köse'nin iki golü, Muhammed Beşir'in iki golü vardı bu maçta. Daha sonra Türkiye Kupası beşinci tur birinci ayak maçında bir bir berabere kaldık Beşiktaş'ta. Larin kırk beş artı birde Beşiktaş'ın golünü attı ve Muhammed Beşir de otuz dördüncü dakikada bir gol atarak maçı bir bir berabere bitirdik. Daha sonra birinci lige tekrar döndük. Bursaspor'la maçımız vardı kendi evimizde ve maç sıfır sıfır berabere bitti.
Birinci Lig'de tekrardan e, devam ediyoruz. Ümraniye Spor'la deplasmanda üç sıfır e, deplasmanda Ümraniye'yi yendik. Burak Çalık'ın penaltı golü, e, Bahattin Köse ve Kasas'ın golleriyle üç sıfır yendik. Daha sonra Beşiktaş'ta Türkiye Kupası beşinci tur ikinci ayak maçını yaptık deplasmanda ve iki bir yendik Beşiktaş'ı. Demiştim ya Türkiye Kupası'nda ismimizi iyice duyuracağız diye, işte Beşiktaş'ı iki bir yenerek Beşiktaş'ı Türkiye Kupası'nın dışına atmış olduk böylece. Birinci Lig'de Giresunspor'la maç yaptık. altı iki maçı yendik. Çok e, gerçekten kendimize geldiğimiz bir maçtı. Birinci Lig'de Keçiören Gücü'yle deplasmanda maç yaptık. iki sıfır yendik. Gökhan Alsan ve Koçer'in golleriyle iki sıfır yendik. Şimdi Ocak ayı transfer dönemine geldik. Ee, hazırlık, iki tane hazırlık maçımız var. Daha sonra da Türkiye Kupası altıncı turda Fenerbahçe ile eşleştik. Zorlu dönem başla-, başladı diyebilirim artık, e, sezon için. Ve bakalım Fenerbahçe'yle neler yapacağız? Ocak ayı transfer döneminde transfer yapabilecek miyiz, yapamayacak mıyız? Bunların hepsine bakacağız. Şimdi, e, Haziran ayında iki tane transferimiz vardı. Birisi Casas. Gördüğünüz gibi profili bu şekilde. on dokuz yaşında bir oyuncu. Gerçekten çok çok yetenekli bir oyuncu. Gördüğünüz gibi pas on sekiz, vizyon on dört, e, teknik on dokuz, serbest vuruş on yedi. İnanılmaz bir oyuncu buldum. E, ve bedelsiz. Şöyle bakalım. Bedelsiz bir şekilde oyuncuyu, e, kadroma kattım arkadaşlar. Potansiyel yeteneğine hemen bakalım. E, yüz elli beş potansiyel yeteneği var. Mevcut yeteneği yüz kırk beş. E, bu oyuncunun ve çok çok iyi bir oyuncu. Şimdi bana soran arkadaşlar var. Belki bununla ilgili bir video çekebilirim. Ben Windows bilgisayar kullanan birisi değilim. Ama Windows kullandığınız için çok şanslısınız. Çünkü bunlarla ilgili programlar var. Ee, oyuncuyu bulabilmek için, e, gerçekten size bir, hatta şöyle isim, şöyle kendi notlarımdan bakayım. Sizlere bir isim söyleyeceğim. Belki de, e, link de bırakabilirim bununla ilgili. E, Windows bilgisayarlar için F M S E yirmi diye bir program var. E, hatta ben bunun, e, şeyini de bırakayım size. Linkini de bırakayım. Windows bilgisayarı olan arkadaşlar indirsinler bu bilgisayar, e, şeyi, programı. E, oradan bulabilirsiniz. E, Mac için olanları da var. Ben onu kullanıyorum. E, Mac Assistant diye bir program var. Onu kullanıyorum. Oradan, e, işte sizin sezonunuzda hangi oyuncular bedelsiz, hangi potansiyel yetenekteler, e, mevcut yetenekleri nelerdir? Siz kendiniz pozisyonda seçip ona göre, e, oyuncu bulabiliyorsunuz.
E, bu programlar var. Bu programları kullanmak istemeyen, bu programları kullanınca oyunun zevkinin, keyfinin kaçtığını düşünen arkadaşlarımız da var. Herkes F M yirmiyi ya da Football Manager'ı oynama şekli dediğim gibi farklıdır. Farklı videolarımda da bunu belirtmiştim. Ee, özellikle çok kişi var. Ee, bu biçimde program kullanarak, e, oyunu oynayan arkadaşlar çok. Keyfini bu şekilde çıkartan arkadaşlar çok. Ben sadece oyuncu bulmak için, zaman kaybetmemek için. Çünkü ben size aynı zamanda bir içerik üretiyorum. Eğer ki bunların hepsini programsız bir şekilde bulmaya kalkarsam çok fazla zaman kaybederim. O yüzden program, ekstradan program, pro-, program kullanıyorum, ee, ve o bu oyuncuları bulabiliyorum. Sizler de bulabilirsiniz. Bununla ilgili Windows ve Mac kullanan arkadaşlar da vardır. Windows ve Mac için, e, Scout programı ne kullanıyorum? Sizlere onların linkini de bu pu-, e, şeyin altında bırakı-, bırakıyor olacağım. Bu videonun altında açıklamalar kısmında bırakıyor olacağım. Oradan o linklerden, e, programları indirip oynayabilirsiniz. Zaten indirdiğiniz sitelerde de oyun nasıl kullanacağınıza dair sizleri bilgilendiriyorlar arkadaşlar. E, daha sonra Ndlovu'yu da aldım. Bu da bir kanat oyuncusu. Hızlı bir oyuncu. Dribbling'i çok iyi. Orta, orta yapması fena değil. E, çok çok iyi bence. E, takımıma göre. Profili bu şekilde, e, ve bedelsiz bir şekilde aldım. Şu an üç gol dört asisti var. Potansiyeline bir bakalım. Potansiyel yeteneği yüz kırk, mevcut yeteneği yüz yirmi iki arkadaşlar şu an, e, bu oyuncunun da. Bence çok iyi oyuncular aldım. Şu an üç nokta iki milyon euroluk da kasamıza bir para girdi. İşte Recep Burak Yılmaz'ı on dört bin euroya sattık. bir nokta bir milyon euroya İlyas Yavuz'u sattık. Ee, bir nokta üç milyon euro Veli Çet-, Çetin'i sattık. Ahmet Köse'yi bir milyon euroya Denizlispor'a sattık. kırk dört bin euroya da, e, Zakir Taştan'ı Adana Demirspor'a sattık. Hiç olmazsa, e, biraz da olsa kasamıza para girdi. Şimdi mali duruma bir bakalım. Bütçede, e, toplam ne kadar bir dört nokta dokuz yüz seksen bir milyon avro var, e, kasamızda ve gerçekten bence iyi. Biriktirmeye de devam edeceğiz. Sıkıntı değil. Borcumuz var mı? Borcumuz, net bir borcumuz yok. Transfer borcumuz olarak da beş yüz on altı bin euroluk bir transfer borcumuz var ama ödenemeyecek bir borç değil. Gördüğünüz gibi zaten, ee, kasamızda da dört dokuz yüz, neredeyse beş milyon euroya yakın, e, bir para var arkadaşlar. E, dediğim gibi Ocak ayına kadar olan yaptığımız durumlar bu şekilde. Ligdeki durumumuzu bir bakalım. E, Türkiye birinci Ligi'nde şu an on yedi maçta on üç galibiyet, iki beraberlik, iki mağlubiyet, otuz bir avarajımız var ve kırk bir puanla birinciyiz. E, büyük bir ihtimalle şampiyon olarak da bitirebiliriz diye düşünüyorum ama, e, bazı maçlarda böyle sıkıntılar çektiğimiz oluyor. O yüzden tam olarak bilemiyorum ama ilk üçün içerisinde olmayı düşünüyorum. Şu an ikinci Ankaragücü'nün otuz beş puanı var. Üçüncü Adana Demirspor'un da otuz beş puanı var. Biz kırk bir puandayız. Bayağı e, demesem de e, biraz arayı açmışız diyebilirim. E, durumlar bu şekilde arkadaşlar. E, bakalım ligin sonunda, bundan sonraki bölümde şampiyon mu olacağız yoksa ilk üçün içinde mi bitireceğiz birinci ligi? Türkiye Kupası'nda nerelere kadar geleceğiz? E, bakalım. E, bundan sonraki bölümde onları da sizlere anlatacağım arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hepinize bol başarılı F M'ler.